O zaman buraya atacağım.
Evet.
Tamam.
Hoş geldiniz Zeynep Hanım.
Merhaba, hoş buldum.
Öncelikle bizi nasıl buldunuz? Ne zaman başladınız?
Evet, ben bir arkadaşımın tavsiyesiyle buldum. Evime de yakın olması sebebiyle tercih ettim burayı. Görüşmeye geldiğimde de burada çok sıcak karşılandım. Çok sevecen, çok sıcak insanlar var. Bunun yanı sıra da çok da disiplinliler. Bunu tabii çalışmaya başladıktan sonra daha iyi anladım. Ama öncelikli tercih sebebim hem konumu itibariyle hem de insanların sıcakkanlı olması itibariyleydi. Sonrasında başladıktan sonra da bu disiplini çalışmanın içinde olmak ve profesyonel kişilerden hizmet almak memnuniyetimi daha da arttırdı. Çünkü spor yaparken insan profesyonel bir kişiyle birlikte çalıştığında hem kendini daha güvende hissediyor hem de hareketlerini daha özgürce yapabiliyor. Herhangi bir yaralanma veya bir problem olması endişesi taşımadığında daha rahat sporunu yapabiliyor. 3 aydır da buradayım. Önemli de yol kat ettim. Büşra hocamla birlikte çalışıyoruz. Çok da memnunum. Tüm hocalarımız çok kıymetli. Hepsi çok tatlı. Kızımla birlikte geliyoruz biz buraya. Kızım da mat pilates yapıyordu. Artık o da Reformer'a devam edecek.
Tamam. Yani hocalarımızın <clears throat> fizyoterapist olması da sizin için önemliydi.
Evet, tabii ki.
Daha güvende hissediyorsunuz.
Kesinlikle. Çünkü bana tavsiye eden arkadaşım da buranın fizyoterapistler tarafından yönetildiğini ve sporun onlar tarafından yaptırıldığını söylediği için geldim ben buraya.
Tamamdır Zeynep Hanım.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Öncelikle şunu da söylemek istiyorum. Ekibiniz hepsi iş ortağı gibi o kadar çok sahipleniyor ki işine. Ben hepinizin buraya ortak olduğunu düşünmüştüm. Sonra öğrendim farklı bir sistem olduğunu. Herkesin çok benimsiyor olması bize de yansıyor açıkçası. O yüzden çok memnunum. Güzel arkadaşlıklar da kurdum sizin sayenizde. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri de tebrik ediyorum.
Ben de memnuniyetinizden dolayı çok memnun oldum. Ben de teşekkür ederim size.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Kapatıyorum.